Günaydın. Bugün günlerden Cuma ve günümüz böyle başlıyor. Şimdi Thor'u giydireceğim. Ardından parka gideceğiz. Değil mi Thor? Yağmurlu bir günmüş ve ben e, <laughs> hava durumuna tabii ki bakmadığım için erkenden çıktım. Ben normalde yağmurlu günlerde evet Thor. Thor'u çıkarmıyorum. Bugün biraz şaşırdım açıkçası. Bir baktım her yer ıslak. Dün de aynı şekilde olmuştu. İzmir'in havası bu aralar için normal değil. Gel bakalım. Thor. Bak bakalım buraya. <laughs> Şu an Thor bir şeyler koklama peşinde. Bekle. Bekle. Bekle şimdi. Bekle. Bak buraya. Al bakalım. Ay, Thor'u gezdiriyorum arkadaşlar bir yağmurlu günde. <laughs> Gerçekten bilseydim çıkarmazdım ya. Ben o kadar ölü gibi uyuyorum ki yağmur yağdığını hissetmemişim. Annemle konuştum biraz önce. Annem diyor ki Eda öyle böyle yağmadı. Yani ben hiç hissetmedim ya. Direkt çıktım. Thor'u da daha dün yıkamıştım. Nerede kalmıştık?
Hayır, Thor.
Thor kemik yerken yakaladım da onu biraz kızdım. Değil mi Thor? Kemik yemek yok değil mi anneciğim? Evet. Hadi gel bakalım yürü. Eve gidelim artık. Ben dedim ki ben de ölü gibi uyuduğum için anlamadım yağmur yağdığını. Yürü bakalım. Çok fazla da gezdirmedim Thor'u. Yaklaşık bir on beş dakika gezdik. Her yerde biliyorsunuz ki çamur. Çok kötü oluyor öyle olunca. Şimdi eve dönüyoruz. Belki biraz salarım Thor'u. Size de çekerim. Bakalım durum müsait olursa. Değil mi Thor? Şimdi biraz saldım Thor'u. Ah, bakalım gezsin ne yapacak. Ne yapıyorsun Thor? İnsan gelince tasmasını takıp evimize gideceğiz. En azından biraz kendi bir yürüsün. Thor. Hep yanımda dolaşma anneciğim. Alıştı yanımda dolaşma. <laughs> Yürü bakalım. Ben burada bekliyorum. Hadi gez. Gez şuraya git. O kadar alıştı ki yanımdan ayrılmamaya. Hep yanımda. Gel bakalım Thor.
Thor. Güzel çocuğum. Şimdi eve geldik. Yorucu oldu gerçekten. Hadi bakalım. Bekliyorsun Thor. <laughs> Ne oldu? Niye yattın? Oo. Neden yattın? Oy, göbeğin ıslandı çünkü, değil mi? Bakın şimdi size göstereyim. Yat bakalım Thor. Yat bakalım. Yat, bekle anneyi. Şöyle göbeğini bir güzel temizleyelim. Yat bakalım. Oh. Oh. Daha dün duş aldın sen. Ama o kadar istedim ki dışarı çıkmak. Kıyamadım ben de. Çıkarttım seni kuzum ya. Bir dahakine yapmayalım, tamam mı böyle bir şey? Hiç gerek yok böyle aksiyonlara. Şimdi üşüteceğim. Bekle. Bak bu senin tüylerin parlak olması için. Thor tamam. <laughs> Thor zaten sudan bıktı şu anda. Ben de böyle sprey miprey sıkınca. Thor buraya gel. Gel buraya. Thor'cum otur. El ver. El ver. El ver bana. Ver bakalım şu eli. Şu güzel eli alalım mı biz? Alabilir miyiz şu güzel eli? Oh. Bebiş. Bir de öteki taraftan silelim. <laughs> İlk defa bu kadar yağmurlu bir havada çıktık ya. Sana ayakkabı alayım mı oğlum? Ha? Arkadaşlar köpek ayakkabıları hakkında ne düşünüyorsunuz? Kullananlar bana bir yazsın. Açıkçası ben Thor'un onları giymeyeceğini düşünüyorum. O yüzden de çok alma taraftarı değilim. Fakat gerçekten yağmurlu günlerde çok iyi oluyor bence. Görüyorum insanlar hep öyle gezdiriyorlar. Bekle Thor, az kaldı. Evet. Aferin annişkom. Bitti. Şöyle bir bay bay yapalım. Bay bay yapalım mı? Bay bay. Bay bay. Kuzu. Görüşürüz. Şimdi bu gördüğünüz ıspanaktan gözleme yapacağım. Bayağıdır da yememiştim. Gerçekten. Özledim. Annem çok güzel yapar. Çünkü kendi yapıyor yufkasını falan da. Anneciğim yokluğunda <laughs> hazır yufkayla yapacağım maalesef. Size de çekeceğim. Hadi bakalım.
Hello, herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Optimum'a gidiyoruz. Ee, bir ayakkabım vardı, onu değiştireceğim. Bir öncekini değiştirmiştim. Bakalım şimdi ne olacak? Onun aşamalarını anlatacağım size. Onun dışında biraz gezeceğiz, alışveriş yapacağız. Yiğit kendine mont bakacak. Bakalım alabilecek mi yine de. Bu şekilde umarım güzel bir video olur. Kendinize iyi bakın.
Bir karşında o sevgili huzurunda kabul.
Çocuk oyunu var. Hiç çocuk şarkısı değil ki bu. Hadi gel gidelim. <laughs> Aslında bugün çok kalabalık değil Optimum. Sadece e, çocuk eğlenceleri. Aa, benim sevdiğim yer var. Ekru.
Ne o?
Japon mağazası.
Hmm.
Aynen, belki uğrarız. Her neyse, ne diyordum. Çok kalabalık değil şu anda. Çocuk eğlencesi olduğu için biraz orada çok ses vardı. Zaten onu da size çektim. Ee, şimdi biz Yiğit'le bir oyun oynadık. Bir mi iki mi işte seç. Hangisi çıkarsa bile, bilirsen ben buz pateni yapacaktım. Şimdi ben kazandım aslında. Bir de ben çok iyi buz pateni yaparım arkadaşlar. Eğer yani buz pateni yapmazsam kendime döndüreyim bir saniye. Yani şimdi eğer buz pateni yapmazsam Yiğit yüzünden olacak. Yani takipçilerim burada görsün.
Ya yurt dışına gideceksin. Kıracaksın belini melini bir şey olacak.
<laughs> Hayır, ben çok iyi buz patencisiyim.
Ya ne zaman yaptın en son?
Ya bir İlhan Mansız ben bir, ben iki.
Ne zaman yaptın en son?
<laughs> Lisede yaptım ama iyiyim yani. Dengem iyidir benim. Biraz kilo almış olabilirim. Yapabileceğime inanıyorum. Dur bakayım. Aa, buz pateni zaten kaldırmışlar.
Ay ben böyle hayata <laughs> ne kadar şanssızım ya.
Tamam, trene binersin sen de.
Hayır, trene binemem. Yiğit ya. Başka bir şey isteseydin ya. Çok üzüldüm şu an. Ne bu Optimum'u resmen şey yapmışlar ya. Çocuk oyun merkezine çevirmişler. Bir eğlencem vardı, onu da yapamayacağım şu an. Hadi şanslısın. Hadi iyisin gene, iyisin. <laughs> Neyse işte öyle. Üzüldüm. Bu ayakkabıyı aldım arkadaşlar. Size detaylı olarak gösteremedim ama bin altı yüz lira olduğuna bakmayın. Ayakkabı numaralarına göre fiyatları değişiyor. Ben bin üç yüz elliye aldım. Günlük kullanım için gayet uygun bence. Yine yukarıda da beyaz rengi var. Ama ben siyah daha çok tercih ediyorum. O sebeple. Arkadaşlar, biraz önce Nike'den çıktık. Puma'dan birkaç bir tane ayakkabı aldım. Gayet uygundu. Nike fiyatları gerçekten uçmuş. İnanılmaz derecede uçmuş. Yani ayakkabıları hiç beğenmedim. Yani kötüydü. Kötü olmasına rağmen de çok pahalıydı. Onun için ayakkabımın değişimini yapmadılar. Normalde geçen yıl yapmışlardı. Yeni kendi kendilerine bir şeyler üretmişler. altı aydan sonra geldiğinizde değişim yapmıyoruz şeklinde. Ama öteki ayakkabımı altı aydan fazla olmasına rağmen değiştirmişlerdi. Öyle biraz modum düştü açıkçası. Çok da çekemedim size oraları. Şimdi de e, öyle geziyoruz. Nike, Puma, Skechers'a da baktım. Skechers'ın ayakkabıları da bana göre değil. Biraz kaba geliyor bana açıkçası. Nike işte benlikti. Ama Nike'da da inanır mısınız? Gerçekten güzel ayakkabı yok yani. Hiçbir şey beğenmedim. Ee, güzellerinin fiyatları şey, asgari ücret falan yani. <laughs> O kadar pahalı. Onun dışında bu şekilde yine size çektim zaten. Göreceksiniz. Şöyle bir şey beğendim. Belki alırım. Fiyatı da gayet uygun, altı yüz liraya düşmüş. Arkadaşlar sonunda alışverişimiz bitti. Yiğit de kendine mont aldı. Bir tane de pantolon aldı. Çok güzel oldu. O da denedi biraz önce. O kadar yoruldum ki saat kaç oldu bilmiyorum şu an. Ee, Yiğit de gelsin, eve gidelim bir an önce. Gerçekten çok da susadım. Su alacak yer de bulamadım. Hep mağazalar var burada. İnşallah su bulurum. <laughs> Ay, Yiğit'i çekeyim size görürsem. Bakalım. Kalabalıklaştı iyice burası da. Yüksek ihtimal saat üç falan oldu. Öyle mutluyum. Mont aldım bir de bu arada. Montumu da aldım. O size gösterdiğim mont. Medium'unu aldım.
Öyle. Karlı çıktım bu alışverişten. Seninki içinde ne, ne var şu an?
Kivi, ananas, tarçınlı fındık.
Wow. Bende de ananas ve Raffaello var. Yiğit'in sağlıklı besleniyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Sponsorlara çok teşekkürler.
<laughs>
Yapı Kredi kredi kartımıza.
Aynen ya, bayağı şey aldık gerçekten. Kocamı batırdım. <laughs> Bayağı alışveriş yaptık. Trafik de o kadar yoğundu ki dönüşte yağmur falan yağdı. Öyle olunca da yorulduk yani, yüzümüzden de okunuyordur. Hem maddi açıdan <laughs> hem de yorulduk bayağı yolda gelirken. Öyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.